Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben karakteri değiştirdim, elf aldım. Ee, bir de e, dün videoyu YouTube'a attıktan sonra bir şey fark ettim. Ee, arada kestim, hani kestiğim bölümlerde sesler üst üste binmiş. Bu yüzden e, girişte değil, buralarda e, açıklamalar yapacağım bölümle ilgili. Fazla laf uzatmadan oyuna gireyim. Yani dün bildiğiniz üzere yedinci bölümde kalmıştık. yedinci bölümden devam ediyoruz. Ben de buraların yabancısıyım. Üstad Auron bir keresinde hayatımı kurtardı. O zaman beri babam gibidir. Nasıl hissettim an, nasıl hissettiğini anlayabiliyorum. Ben de yakında çok değer verdiğim birini kaybettim. Umarım Üstad Auron bana yardımcı olabilir. Gidip onu bulalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte elf. Bunun e, seviyesi yirmi iki. Elindeki destansı balta. Bu arada arkadaşlar e, merak eden varsa bunun şeyini göstereyim size. Bir saniye şunu okuyayım. Yol ikiye ayrılıyor. Doğru hatırlıyorsam iki taraf sonunda birleşiyor ama ne olur ne olmaz ayrılalım. Ben bu taraftan geçeyim. Dikkatli ol. Yani ne diyordum? Destansının yeni skill'i geliyor ya, işte Zeus falan. Onu göstereyim size. Bir saniye. Evet, bakın. Zeus. Pis yaratıklar, bu saçma saldırı durdurun. Masum insanlara saldıracak ne elde edebilirsiniz ki? Ne cevap verdiğine bağlı yaşlı adam. Çelik hükümdarın ekipmanı nerede? Sen sadece basit bir köy, ben sadece basit bir köy şefiyim. Hükümdar birinin eşyasını nereden bileyim? Aptal, aptal yatıyorsun demek. Belki biraz canını acıtırsa fikrin değişir. Yaşlı adamı kuzeye çevirin. Ulan örümceğe bak ne biçim konuşuyor ya. Vay ihtiyara bak. Yaşlı bir kraliyet sihirbazı için fena değil ama ne yazık ki şansını, e, şansına ben pek yaşlı değilim. Durun siz rezil korkaklar. Aha biz geldik. Sen ye bakayım Zeus'u. Ya böyle taklaya gelirsin.
Siz Üstad Auron musunuz? Kraliçe May Mayşe'nin sarayının emekli sihirbazı. Ben Sir Damon'un öğrencisiyim. Damon mı dedin? Görüşmeyeli nasıl? Ne yazık ki kendisi vefat etti. Sarayı Lucifer'dan koruyordu. Hey hay, ne güzel bir kayıp. Onu kaybetmek pahalıya mal olacak. Lucifer'dan intikam almak için mi geldin? Yaşama sebebim bu. Majesteleri sizi bilgiliğiniz ve rehberliğiniz yararlanmamı önerdi. Öyleyse çelik hükümdar bahset, bahsedelim. Kendisi iblislerin geri dönmesini korkuyordu. Bu yüzden de özel bir ekipman üretmesini emretti. Tüm dünyanın saklanmış kutsal bir şey. Bunu kullanan kişiler iblislerin kralıyla yüzleşecek. Çelik hükümdarı ekipman aradığı şey onun Lucifer'ı yenebilirim. Bunu bulmak istiyorsan çöl bilgisi Temiz ara. Benim ustamdır ve Doğu çölünde yaşar. Ekipman dünyanın dört bir yanına dağıttı. Buna layıksa sana yardım eder. Üstad Auron, iyi misiniz? Sizinle gelmiş olmalıydım. Endişelenme Scarla. Sana gelince genç gezgin, yolun zor ama pes etme. Teşekkür ederim Çelik Hükümdar. Ekipmanımı toplayıp Sir Damon'un intikamını alacağım. Kahraman Bilge Thames ararken kurak çöle ulaşır ve Bilge ile görüşüp ekipman hakkında bilgi edin, edinebilmesi için geçmesi gereken bir engelle karşılaşır. Vay, yine ayak izi. Aa, ulan bizimmiş. Demek burası Doğu Çölü. Çorak topraklardan başka bir şey yok. Üstelik tek umudum burası. Lucifer yenmenin anahtarı bu, başaracağım. Çöl bilgisi Thames nerede olabilir? Belki çölün daha derinlerindedir. Birinin başı belada. Biri bağırıyor karşıda. Hmm, oynarsanız zaten görürsünüz. Orada kadın biri bağırıyor. Aha, bağıran kadın. Teşekkürler, az daha ölüyordum. Tuhaf, buraya gelirim ve bir daha hiç olmamıştım. Buralı mısın? Sihirbaz Thames'i tanıyor musunuz? Çöl bilgisini diyorsan evet tanıyorum. Onunla iş yapan bir tacirim ama onunla tanışmak pek kolay olmaz. O da herhalde, bu da bizden. Eminim etrafında tuhaf bir enerji var. Ne girebilen var ne çıkabilen var. Tuhaf bir enerji mi? Birisi onu hapsetmeye mi çalışıyor? Karanlık bir komplo olmalı. O nerede bulabilirim? Bunu çözeceğim. Bu yönden devam et. Dikkatli ol. Yolda canavarlar var. Gerçi anladığım kadarıyla onların sana dikkat etmesi lazım. Merak etsin. Çık Zeus. Canavarlar bunlar olmalı. Onları öldürmek belki yolumu açar. Harcayacak zaman yok.
Hı hı. Yüzbaşı sırlarına takla yattırdık. Taklattırdık, takla yattırdık. <laughs> Aha, çember gitti. Yol açılıyor, çöl bilgisi bunu alın. Evet arkadaşlar, şimdi dokuzuncu bölümdeyiz. E, Thames kahraman zaman ve uzay yarına girerek çelik hükümdarın kolyesini getirmesini emreder. Thames büyü, e, büyüyü yaparken kahraman bilgi can-, canavar saldırısını korumalıdır. Gö-, görünürde çöl bilgisi yok. Nerede olabilir? Kötü bir enerji olduğunu biliyordum ama canavar güruhu beklemiyordum. Onları yok etmek zorundayım. Zeus çık. Zeus gene çık. Bu barikat iyi bir enerji geliyor. Canavarları dışarıda tutmak için yapıldıysa belki beni içeri alır. Çöl bilgisi siz misiniz? Evet, sen kimsin geç gezgin? Ben Sir Diamond öğrencisiyim. Beni maruz görün ancak yardımınıza gerekli. Sir Diamond Lucifer'ın ellerinde haber heba oldu. Lucifer Diamond öldüm, öldürüldü mü? Yüce bir adamı kaybettik. İntikamını almaya yardım edin. Benden ne istiyorsun? Duyduğuma göre belli bir ekipman giyersen çelik hükümdarın kendi Lucifer'la dövüşebilirim. Bu ekipmanı nerede bulabilirim? Tüm parçaları yerini biliyorum ama kolye zaman ve uzay yarında gizli. Oraya nasıl girerim? Bu sırrı mezara götürmeliydim ancak Diamond boşa ölmesine izin veremem. Bu defa senin için yer açacağım. Teşekkür ederim Üstad Thames. Zaman ve uzay yarı açacak olan büyüyü başlayalım. Abrakadabra. Ama bunun için bariyeri indirmeliyim. Beni saldırılardan koru. Ulan bir kere de büyü daha tamamlanmadı. Canavarları uzak tut. Sorun değil. Bir kere bir hiç benden bir şey istemeden bir şey yapın ya. Hep birini öldür. Birini koru. Yarık açıldı ama uzun süre dayanmaz. Kapanmadan geri dönmelisin. Aksi takdirde sonsuza kadar yaratık kaybolup dünyaya az dönmezsin. Kısacası haşırtı Blackboard dostum. Dünyamızın Lucifer'ın eline geçmesine izin vermeyeceğim. Kolyeyle geri döneceğime söz veriyorum. Diamond senin niye işini bir kere çelik hükümdar kolyesi bulursa gerisi daha kolay olacak. Parçaları birbirine çekiyor. Şimdi git ve dikkat et.
Evet arkadaşlar, on birinci bölüm. Diamond daha genç bir haliyle birlikte kahraman çelik hükümdar Kral Lefise'nin tehlikeden kurtarır. Ancak Lefise kolyede kahramanı hemen etmekten tereddüt eder. Kurcalamak istiyorum ama kılıç tekniği çok ilgimi çekti. Fazla tanıdık. Sen öğrettiğin dostum. Bildiğim bir teknik belki Seros Şövalyesi'nin tekniği, lütfen bana ustanın adını söyle. Ustam artık aramızda değil, beni affedin efendim. O kadar fazla anlatamam. Sorumu bağışla. Tekniğin ve gizemli bana gençliğimi hatırlatıyor. Gurur duydum efendim. Daha önce hiç beni övmemiştiniz, en azından yüzüme karşı. Majestelerin sesini duyuyorum ya, uzakta olamaz. Zeus çık. Hazretleri iyi misiniz? Lütfen Diamond, ona çıkarma. Kralım o kadar kolay yenilmez mi sandın? Ne, ne de olsa ben çelik hükümdarım. O kadar kolay öldürülmem. Majesteleri şaşırtıcı derece güçlüler. Hem zihniniz hem bedeniniz çelik gibi. Ancak çelik gibi size eşlik edeyim. Söylemeyi, e, söylemeyi bırak, bu genç savaşçı kim? İşe yarar görünen birisi. Başka bir şey bilmiyorum. Paralı asker olduğunu iddia ediyor. Savaşta pek çok kayanlıklı, yardım et de sonra gideyim. Harcayacak zaman yok. Şu halinizin, şu halinizde olmaz efendim. Sağlığınız kolyeden önce gelir. Sir Diamond neden majesteleri sunar kendi başı gibi inat ediyor? Zaman ve zaman ve uzaydaki yarık üzerine canavarlar Serot'a geçip duruyor. Yarığı kapatmak için majestelerinin kolyesi Suna'nın üzerine yerleştirilmeli. Bu savaş bitirecek. Diamond kolyemi Suna'ya götür, çabuk oyalanma. Müsaadenizle Suna'ya ben gideyim. Majesteleri kraliçe durumunda ve yanında kalmanız uygun olur. Bu ne yüzsüzlük, yardımınız minnettarım. Ancak kaderimizi bir paralı asker bırakamayız. Diamond kolyemi sen al. Efendim siz beni hiç kolyeyi Suna'ya götürmekten daha önemlisiniz. Yarı kapatsam bile eğer size bir şey olursa mesele kurtarılamaz hale gelir. Bu genç adam gerçek söylemiyor olabilir ancak kötü niyetten olmadığına inanıyorum. Bu savaşı çevirmemiz veririz. Teşekkürlerime güveneceğim. Diamond kolyeyi al. Yabancı insanlığın kaderi. Teşekkürler Hazretleri. Başarılı olacağım. Bu arada dostum ben erkek değilim ki. Deli mi ne? Saldırımızı durdurmak için bir tane Jigsaw geldi. Resmen hayal kırıklığına uğradı. Fazla kolay olacak. Bakalım kim kimi. Bu diğer artık canavar girmeyecek. Yarı kapatacağım. Bakalım benim kim için kolay olacak. Şöyle bir teki bakayım.
Bu ölümlü, bu ölümlü çelik çelik ama gerçekten diyarlar arasında bağlantı yok. Gördüğüne inanabiliyor musun? Yarık daha sonra tekrar açılacak. Daha güçlü savaşlar gelecek. Onlar ne kadar olabileceksin? Onlar için hazır olacağım. Onları durduracağım tıpkı senin gibi. Sunak bu olmalı. Kolye, kolye de buraya konacak. İnanılmaz genç savaşta başarılı. Yarık kapatıldı. Artık sıra bizde. Canavarları buradan sürmeliyiz. Bu gelirken geçtim yarık. Dönüş zamanı geldi. Kendi zamanıma ve ülkeme. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Hoşçakalın.